Sayın seyirciler, bir araştırmaya göre gençlerimiz internet bağımlısı olmuş durumda. Örneğin gençlerin %8'i uyanır uyanmaz daha yataktan çıkmadan cepten diz üstünden internete girdiklerini söylüyor. Buyurun izleyelim efendim.
Anne ben geldim. Karnım aç.
Geldin mi haylaz?
Merhaba dede.
Ne dedin? Neredeydin oğlum bu saate kadar?
Babam gelmedi daha değil mi?
Ne dedi?
Mesaiye kalmış adam ya. Bize bakmak için didiniyor bu yaşında. Ay bir iş bulamadın ki. İnternet kafedeydin yine değil mi?
Ya kafasının etini yeme be anne adamın ya. Nerede olacaktın başka? Ne var yemek?
Kuzu çevirdik senin için. Ay patatesli tavuk var.
Neredeymiş kızım bu haylaz? Ben anlamadım.
İnternete girmiş baba, internete.
Oh oh oh, en nihayet. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Of anne, öleceğim açlıktan ha.
Ay ısınıyor, patlama.
Sigortası var mıymış sigortası?
Neyin sigortası var mıymış?
Bunun internete girdi demedim mi? Ne işiymiş bu internet?
Ya internet falan internet değil baba, internete girmiş haylaz, internete, işe değil.
Ya of anne, dedeme laf yetiştireceğine kursana sofrayı ya, öleceğim açlıktan.
Ne haliniz varsa görün be. İyilik yaramaz size. İhtiyarlığı var, hastalığı var. Sigortasız iş mi olurmuş?
Ya iş değil dede ya, of internete girdim internete. Sanal alem böyle sosyal medya, face falan anlasana.
Bak evladım, sigortası yoksa beş para etmez. Nereye girersen gir.
Ay.
Sayın seyirciler, bugün son zamanların en ilginç namus cinayeti davası vardı. Dava tek celsede sonuçlandı ve sanık tahliye edildi. Buyurun izleyelim efendim.
Evet Sanık Efendi, adın nedir ve mesleğin nedir?
Mahmut Kornişom Hakim Bey adım. İş adamıyım.
Sen mi işledin bu cinayeti?
Evet Hakim Bey, ben işledim.
Niye işledin? Nasıl işledin? Anlat.
Anlatayım Hakim Bey. Şimdi ben odamda oturuyordum. Sonra maktul geldi. Buyur ettim. Sonra da çay söyledim.
Çay söyledin.
He, çay söyledim. Sonra tam çayını içerken bana o lafı etti. Bana o lafı edince de ben de çok sinirlendim. Çekmecemden silahı kaptığım gibi şarjörü tak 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 boşaltıverdim.
Aferin. Peki sana ne söyledi ki?
Onu burada söyleyemem Hakim Bey.
He, cezaevinde mi söyleyeceksin?
Namus meselesi Hakim Bey. O burada söylenecek söz değil. Vallahi çok utanırım. Onu burada söyleyemem. Katiyen söyleyemem.
Pekala pekala anladık. Mübaşir Efendi, salonu boşaltalım lütfen. Heh, salon boşaldı. Şimdi söyle bakalım. Maktul sana ne dedi de namus meselesi yapıp öldürdün adamı, he?
Kürsüye yaklaşabilir miyim Hakim Bey?
Lan oğlum iyice Amerikan filmine çevirdin olayı ha. Tamam gel şuradan yanıma hadi bakayım.
Özür dileyerek söylüyorum efendim. Maktul haince sırıtarak vergini almaya geldim. Vergini vereceksin, hiç direnme dedi bana.
Neyse hakim bey, iş adamıyım ben yav, iş adamı. Vergi vereceksin de ne demek bir iş adamına yav? Ben seni resmen demek şey yapma.
Kes kes, Allah Allah. Ya zavallı vergi memurunu bunun için mi öldürdün? Geçene geç geç geç. Yaz kızım. Karar. Sanığın tasarlayarak adam öldürmek suçundan 36 yıl ağır hapsine, ancak iş adamından vergi istenmesi namusuna leke sürmek sayılır hükmü gereğince hafifletici sebepten cezasının 6 yıla indirilmesine, daha önce suç işlemediği göz önüne alınarak paraya çevrilip ertelenmesine, kalemi kıramadığımız için böyle adalet mi olur diyerek de kendi kafamızı kırmaya karar verilmiştir. Tak tak tak.
Sayın seyirciler, borç yiğidin kamçısıdır derler. Fakat bazı yiğitlerin sırtında kamçı öyle çok şaklıyor ki ortada yiğitlik falan kalmıyor. Buyurun izleyelim efendim. Aa, o ne ya? Baksana adam çatıya çıkmış.
Hop! Birader in oradan aşağı. Bir saçmalık yapma. <laughs> Artık yaşamamın bir anlamı kalmadı. Atacağım kendimi aşağı.
Ya yapma arkadaşım. Hayat yaşamaya değer. İn aşağı hadi.
Bana Leyla'yı getirin, Leyla'yı. Leyla gelmeden inmem. He? Leyla mı?
Karısı filan herhalde. Herhalde terk edildi.
Gelecek. Leyla buraya gelecek. Yoksa atarım kendimi aşağı.
Tamam kardeşim. Tamam sen sakin ol. Getireceğiz sana Leyla'nı.
Ha tamam. O zaman adresi veriyorum. Hemen bana onu getirin. Yoksa atarım kendimi aşağı.
Acele edin Leyla Hanım. Yetişmemiz lazım. Buyurun buyurun.
Ay bu da hep aynı şeyi yapıyor. Bıktım valla. Nerede hani?
Ha hemen bakın şu damın tepesinde gördünüz mü? Birader bak karını getirdim. Sakin ol. Atlama sakın.
Arkadaşım o benim karım değil ki.
Evet ben onun karısı değilim ki.
Lan yanlış Leyla'yı mı getirdin yoksa lan? Yok yok, Leyla doğru Leyla. Leyla Hanım ya benim şu haciz işlerini bir hafta daha ertelesek olmaz mı? Ha canım lütfen. Haciz mi?
Haciz mi?
He haciz. Leyla Hanım lütfen bir hafta daha müsaade edin. Vallahi ödeyeceğim borcumu. Yoksa bak atarım kendi başına. Ha.
Ama İlyas Beyciğim yani her seferinde aynı şeyi yapıyorsunuz. Kusura bakmayın daha fazla erteleyemem.
Ya koca avukatsın sen ya. Yaparsın Leyla Hanım.
Ay vallahi kusura bakmayın ben kendi müvekkilimin haklarını düşünmek zorundayım. Yani ya ödersiniz ya atlarsınız. Hadi bana müsaade.
Aa, gitti kadın vallahi.
Dur Leyla yapma, terk etme beni. <laughs> Gitti vallahi. O zaman bana Ahmet'i getirin, Ahmet'i. Yoksa atarım kendimi aşağı. Hayda. Ahmet kim birader? O haciz memuru Ahmet Bey. Onu getirin, belki onu ikna ederim. Bak getirmezseniz atarım kendimi aşağı. Tövbe tövbe, çattık ya.
Ya neyse Ahmet'i de bulalım da insin aşağı. Sonra bir güzel ağzını burnunu kırarız ama bunun.
Sayın seyirciler, hayat herkes için bir mücadele ile geçer. Kiminin derdi bir lokma ekmek iken, kiminin derdi ise çok başkadır. İşte bir reklamın akla getirdiklerini izliyoruz efendim. Baba merhaba.
Ha merhaba oğlum, buyur gel.
Baba, şirketle ilgili önemli bir karar almam lazım.
He, ben sana her konuda güveniyorum oğlum.
Sağ ol baba ama bu sefer senin fikirlerine ihtiyacım var.
Hadi madem sor bakalım.
Şimdi ben fabrikadan biraz işçi çıkartayım diyorum. Acaba 100 işçi mi çıkarsam yoksa 200 işçi mi çıkarsam?
Ya elini korkak alıştırma oğlum. 300 çıkar gitsin.
Ha, öyle mi? Tamam, sağ ol babacığım.
Merhaba baba.
Merhaba oğlum.
Sana bir şey danışmak istiyorum.
Aman oğlum, ben her konuda sana güvenirim zaten.
Ama bu sefer senin fikirlerine de ihtiyacım var baba.
Hadi sor bakalım.
Beni işten çıkardılar da acaba emekli ikramiyenden biraz borç versen bana ha? Artık 100 lira mı verirsin, 200 lira mı verirsin?
Ulan senin parana ihtiyacım var demiyor da fikirlerine ihtiyacım var diyor bir de numaracı. Yürü git lan, yürü git, defol.
Alacağın olsun baba ya. Ne var yani azıcık yardım etsen?
Ulan benim emeklim bana zor yetiyor zaten. Hadi canım hadi, başka kapıya, başka kapıya, yürü bakalım. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.